Sayın seyirciler, Öz Orman İş tarafından düzenlenen küresel ve bölgesel etkileriyle birinci yıl dönümünde Arap Baharı ve Türkiye konulu uluslararası sempozyum yarın Ankara'da başlıyor. Sempozyuma yerli ve yabancı otuz iki konuşmacı katılacak. Şimdi biz de bu sempozyumu konuşacağız. Öz Orman İş Genel Başkanı Sayın Settar Aslan stüdyo konuğumuz, Ankara stüdyolarımıza geldi kendileri. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Başarılı yayınlar dilerim.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Aslan, şimdi efendim e, Arap Baharı dediğimiz zaman tabii ki çok geniş kapsamlı bir coğrafyayı aslında etkiliyor. Hatta hatta bu etkinin e, Avrupa'ya, zaman zaman Amerika'ya da uzadığını aslında görebiliyoruz. E, mahiyet anlamında son derece önemli e, gelişmelere sahne oluyor dünya Arap Baharı ile beraber. Tabii Türkiye'de bundan e, nasibini alıyor. Her şeyden önce birinci yılında Arap Baharı ve Türkiye sempozyumunu neden e, düzenleme ihtiyacını hissettiniz? otuz iki konuşmacı katılacak dedik. Hangi ülkelerden katılım olacak? Hedefiniz nedir bu sempozyumu düzenlemedeki?
Bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten de ifade ettiğiniz gibi bu Arap Baharı Sempozyumu bizim için de çok önemli. Geniş bir coğrafyayı ilgilendiriyor. İfade ettiğiniz gibi Avrupa'yı, Amerika'yı, Orta Doğu'yu ilgilendiren bir coğrafyayı. Dolayısıyla biz e, bu coğrafyada olup bitenlere ilgili uzmanlarından, o bölgeye emek sarf eden, ilim sarf eden insanları bir araya getirerek biz buradan bir Arap Baharı diyoruz ama onlar nasıl görüyorlar, ne diyorlar? Bunu anlamak amacıyla böyle uluslararası bir sempozyum düzenledik. Tabi bu sempozyuma e, sizin de ifade ettiğiniz gibi on beşi yabancı, yaklaşık kırka yakın akademisyen, uzman, gazeteci katılıyor. İstedik ki bunu Türkiye'deki bizim uzmanlarımızla, bizim gazetecilerimizle, bizim ilim, ilim adamlarımızla bunları bir araya getirerek bunları paylaşalım istedik. Ve ondan daha önemlisi, biz bir işçi kuruluşuyuz, emek örgütüyüz. Emek ancak demokrasinin olduğu yerlerde gelişir. Haklarını oralarda geliştirir. Dolayısıyla <clears throat> biz buradaki Arap Baharı'nın aynı zamanda bir emek örgütü olarak görüyoruz. Bir demokrasi sorunu olarak görüyoruz. Bu itibarla böyle bir sempozyumu düzenlemeye karar verdik. Çünkü sonuç itibariyle bu bizim emek örgütlerimizi, işçilerimizi de ilgilendiriyor.
Tabii.
Ee, biraz önce ifade ettiğim gibi de işçiler ancak demokratik bir ortam varsa emeklerini büyütebilirler. Demokrasinin olmadığı yerde insanların emeklerini büyütmesi, büyütmesi, ekmeklerini büyütmesi, demokrasinin gelişme, gelişme, gelişmesi mümkün olmayan yerlerde bu itibarla bizim dikkatlerimizi buraya çekti. Bu konuyu bir Türkiye kamuoyuna, bir dünya kamuoyuna taşıyalım istedik. Böyle bir tartışma amacıyla bu sempozyumu düzenledik.
Şimdi Tunus'ta e, bir eylemci, üniversite mezunu bir eylemci, daha doğrusu bir işportacı aslında. E, okuduğu e, işte mesleğini gerçekleştiremiyor. Gidiyor bir işporta tezgahında e, karın tokluğuna, işte e, iaşesini temin etmek için çalışıyor. Ama sonra o tezgahı da elinden alınınca artık e, bıçak kemiğe dayanıyor ve kendini yakıyor. Bununla beraber fitilin ateşlendiğini görüyoruz Tunus'ta. Ee, biz de zaman zaman e, olaylara e, müdahil olmak durumunda kalıyoruz. Neden? Demokrasiyi desteklediğimiz için o ülkelerdeki halkların liderleri tarafından e, despot bir biçimde yönetilmesinler, demokrasiyle yönetilsinler diye bu taleplerimizi hep dile getiriyoruz. Ama dışarıdan bakıldığında zaman zaman e, Türkiye kimi ülkeler tarafından çok müspet değerlendirilirken kimileri de Türkiye'yi başka ülkelerin iç işlerine karışıyormuş gibi de değerlendirilebiliyor. Siz bir emek örgütü olarak bir emekçinin kendisini yakmasıyla başlayan bu eylemde Türkiye'nin e, durumunu, konumunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bir e, oradaki e, bir sizin ifadenizle bir işportacının, bir emekçinin yani ilik kemiğe dayandığı noktada kendisini hayatına son vermesiyle ilgili bir olayla işin fitili ateşlendi. Dolayısıyla bir emek örgütü olarak bunlara duyarsız kalmamız söz konusu olamazdı. Hatta Türkiye'deki bütün emek örgütlerinin bu konuya ilgilerini, bilgilerini döndürmesi gerekir. Ee, sonuçta bu bir e, emekçi, yaşayan bir insan. Burada despot bir yönetimler var. Dolayısıyla elbette ki her ülkenin kendi geleceğiyle o ülkenin de yaşayanlar halk kendi kararını kendisi verebilir. Bu doğru bir şey. Ama sonuçta küresel dünyada oradaki olan bir şeyler bizi ilgilendirmiyor diyemeyiz yani. Bugün Libya'da yirmi bine yakın insanımız çalışıyor, emekçimiz çalışıyor. Bu yirmi bine yakın insan ülkemize döndü. Mısır'da bir sürü tekstil yatırımcımız var. Bu yatırımcıların sonunda bir sürü insanımız emekçi işini kaybetti. Suriye'ye bakarsanız Suriye'de Türkiye ile olan ticareti durma noktasına geldi. Dolayısıyla bunun sonucunda da birçok emeğimiz, emekçimiz ekmeğinden olmakla karşı karşıya. Dolayısıyla Türkiye'nin tabii ki e, bu bölgeye ilgi duyması, izlemesi gayet doğaldır. Bu Türkiye'nin o ülkelerdeki insanların, yönetimlerin iç işlerine karışması anlamına gelmiyor. Çünkü dış politika e, bir çıkar ilişkisi ise Türkiye'nin de eğer o bölgede çıkarları varsa ki var. Çünkü yirmi bin tane insanımız ülkeye döndü. Mısır'da derseniz bu kadar, Suriye'de derseniz bu kadar insanımız işsiz, emeksiz kalıyor.
Bunun bu, bu itibarla Türkiye'nin oraya ilgi duyması e, o ülkelerin iç yönetimlere müdahale anlamına gelmiyor. Böyle görüyoruz biz şahsen yani.
Evet. Peki on yedi on sekiz Aralık tarihlerinde notlarıma bakıyorum. Ee, Ankara'da siz bu sempozyumu gerçekleştireceksiniz. Programın akışı ile ilgili bizlere biraz bilgi verebilir misiniz efendim?
Şimdi biraz önce ifade ettiğim gibi on yedi on sekiz e, tarihlerinde e, yani yarın başlayacak Ankara'daki sempozyum, yaklaşık kırka yakın akademisyen, uzman, gazeteci katılacak. E, bu iki gün sempozyum olarak devam edecek. E, bu akış içerisinde e, medya mensupları arkadaşlarımızın şayet buraya katılanlardan bir röportaj yapma imkanları olursa bunlara te, e, tercüme, tercüme teknik destek sağlayacağız. Bunlar e, bir e, ot, günlük üç oturum şeklinde devam edecek. E, umarım yurt dışından, yurt içinden gelen akademisyenlerimiz kendi fikirlerini ortaklaştırabilirlerse bizim için ve dünya için daha başarılı olacağı kanaatindeyim. Bu arkadaşlar özgürce fikirlerini orada tartışacaklar. Kamuoyunun önünde biz de gerçek, doğru bilgileri, perdelenmeyen bilgileri oradan gelen akademisyenlerden ve uzmanlardan dinlemiş olacağız. Kamuoyunun önüne de böyle bir hizmet yapmış olacağız diye düşünüyoruz. Eğer bu şeyin sonunda inşallah bunu bir kitaplaştırarak da kamuoyunun önüne bir başucu kitap olarak da sunmayı arzu ediyoruz.
Türkiye'deki işçi işveren örgütlerinin, emek e, örgütlerinin e, Arap Baharı'na ya da e, bir diğer ifadeyle aslında oradaki spring kelimesinin uyanma anlamına da geldiği ifade ediliyor yine akademisyenler tarafından. Bu tam anlamıyla bir bahar olarak değil, bir e, uyanış, Arap uyanışı e, da denilmeli deniyor. Bu uyanışı e, tam manasıyla idrak edebildiklerini düşünebiliyor musunuz acaba? Yani e, emek örgütleri, işçi, işveren örgütleri nasıl e, yaklaşıyorlar?
Şimdi tabii adı üstünde Arap Baharı, bahar deyince zaten bir uyanış akla geliyor.
Hı hı.
Uyanışın, doğanın kendine geldiği akla geliyor.
Evet.
Ee, umarım orada da e, bu anlama e, yükleyenler sanırım bunun farkındalar. Tabii işçi işveren örgütleri olarak bizim o bölgeye ilgi duymamız gayet doğaldır. Sonuçta Türkiye demokrasisiyle, sendikal başarılarıyla e, o bölgelerden çok çok ileride.
Ee, burada biz o ülkelerin içlerine karışmak gibi bir işimiz söz konusu olamaz. Ama o ülkelerdeki emekçilerle fikir alışverişinde bulunmak, varsa onlara bir katkı sağlamak, destek sağlamak, bilgiler almak, e, bu bizim asli görevlerimizden. Bu sempozyumdan sonra muhtemelen o bölgedeki sendikal örgütlerle, sivil toplum örgütleriyle muhtemelen bir ilişki ağı kurmayı arzu ediyoruz.
Evet.
Türkiye'deki tecrübelerimizi, birikimlerimizi o bölgelere aktarmak istiyoruz. Oradaki arkadaşlarımızın, oradaki emekçilerin de bizim Türkiye'deki sendikal hareketlerden, fikirlerden e, bilgi edinmeleri kendi menfaatleri olacağını düşünüyoruz. Tabii ki sonuç itibariyle o ülkenin geleceğine kendileri karar verecek. Ama bizim bilgimizi, tecrübemizi, deneyimlerimizi, birikimlerimizi aktarmak kadar da gayet doğal bir şey olamaz. Çünkü fikir sizden çıktığı zaman kamunun malıdır. Beğenen alır, beğenmeyen almayı bilir yani.
Öz Orman İş Genel Başkanı Sayın Settar Aslan.
Hatta işverenlerimiz de
Hı hı.
hatta işverenlerimizin de o bölgede yoğun ilgileri çekmeli, kendi menfaatleri olacağını düşünüyoruz.
Peki Sayın Settar Aslan, çok teşekkür ediyorum efendim. Ankara stüdyolarımıza geldiniz, bizleri bilgilendirdiğiniz için.
Ben de size çok teşekkür ederim. Başarılı yayınlar dilerim. Bize böyle bir imkanı tanıyıp bizim için çok son derece önemli olan, ülkemiz için son derece olan böyle bir sempozyumu kamuoyuna duyurduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum. İyi bir e, sempozyum süreci yaşamanızı diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Suriye